Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz. Bugün yanımda Ali var. Ali ile birlikte bugün vs atacağız arkadaşlar. Şimdi Ali arkadaşlar çağırıyorum. Ali nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim.
Merhaba arkadaşlar.
Yenilmeye hazırlan. Aa, şunu şöyle koyalım. Hop şöyle. <laughs> Çok komik. Oh no. Arkadaşlar benim karakterim daha güçlü. Aa. <laughs> Ali neden konuşmuyorsun? Utangaç mısın yoksa?
Öyle. Yo, utangaç değilim.
Ne oldu lan?
Yo. <laughs> Oha.
Ali videoda göreceksin ne oldu. Bu ne, benim özelliklerim elmas istiyor.
Arkadaşlar benim bu karakterim, şimdi oynadığım karakterim Yusuf gibi olacak. Yusuf gibi özel karaktere dönüştürmeye çalışıyorum şimdi onu.
O Max Leva. <laughs> Çekme tokat. Ali şarkı sesini duyuyor.
Evet. Boşalım.
Aynen, video çekiyoruz şurada.
Arkadaşlar 2 gol attım. <laughs> Bana öyle yapamazsın.
Yapayım mı? Yaptım.
Gel.
<laughs> Arkadaşlar bu videoların devamı için like atmayı unutmayın. Ya benim videoda göre, ay pardon. Benim videoda göreceksin. Neler oluyor topa? Sanarsan.
Arkadaşlar çevirdim. <laughs> Yusuf niye süper gücünü kullandın ki orada?
Belki kalenin... Ben kale küçültmeyi istiyorum.
Al süper gücü o zaman. Ya ya.
Nasıl? Nasıl 2 dakika oluyor? Hop şöyle. Arkadaşlar bir de yorumlara videolar uzun ya da kısa olmasını söylemeyi unutmayın.
Ve hangi oyunları oynamamızı da söylersiniz.
Aynen. Ali'nin dediği gibi hangi oyunları oynayalım?
Ya niye düz atın ki şimdi?
Çünkü kazandım.
Aa, kaybettim.
Arkadaşlar ben kazandım. Ona al reklam.
Tamam, kapat.
Arkadaşlar siz de kafa topu yüklemeyi unutmayın. Çok güzel oyun.
Evet arkadaşlar. Arkadaş olabiliyorsunuz ve birbirinize meydan okuyabiliyorsunuz.
Lan arkadaşlar mesela benim de beni de arkadaşlık yapmak için Pro Şahıt yazmayı unutmayın. Bakmayın burada Pro Ahut yazdığına. Pro Şahıt yazın siz. Hadi Ali bir kere daha çağırıyorum seni.
Tamam. Dur, karakterimi değiştireyim. Neyse.
Arkadaşlar.
Benimki cin gibi adam. Hop şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar size bu oyunu yükleyin.
<gasps>
Çok zevkli bir oyun.
Ya bu ne? Ya şansımdan bak. Şu özelliklerimi de açalım.
Gel gel gel. Tam ona göre bir top oldu ama.
<laughs> Ali. Ya bu ne, bu ne, bu ne?
Arkadaşlar alttan efsane bir gol attım.
Ben hop şundan arkadaşlar.
Gidiyor gidiyor ola gol.
Ya bu ben ne oldu? Hop şöyle.
Arkadaşlar bir sürü gol atıyorum.
<laughs> 5 gol yetişebilirim.
Ya hayır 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 ya.
Aha 2 gol arada kaldı. Ne oldu? <laughs>
Arkadaşlar ben combo yaptım 3 gol. Hiç gol yemeden 3 tane gol attım.
Hayır.
Evet combo yaptım az önce.
Combo. Ben de combo. Ya bu ne senin arkan?
<laughs> Ya arkadaşlar bana da niye zıpladım acaba?
Ali. Ay.
Arkadaşlar efsane bir gol attım ve şimdi de bu muydu yani?
Al Ozan.
Ya.
Evet. <laughs> Ali kendi kalene gol at.
Yo niye öyle bir şey yapayım?
Çünkü yaptığımdan dolayı. Uhu.
Ya arkadaşlar nasıl çevirdi?
Çok proyum çünkü.
<laughs> Evet gördüm.
Hayır Ali. Ali videoda. <laughs> Hayır. Hayır.
<laughs> Arkadaşlar kendi kalesine.
<laughs> Ya tamam kaybettim.
Niye kullandın öyle bir şey ama? Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar 1-1 oldu. Neden bitmiyor? Oyun bug'a girdi, sende oldu.
Yok ben çıktım.
Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar sıkıntıyı çözdük.
Başarı kazanan başarı Ali.
Oyun çok güzel, oynamayı unutmayın. Yo, ben seni yeneceğim.
Arkadaşlar benim karakterim daha birinci karakter.
Kal birinci. Huhu, tekme tokat. <laughs> Hop şöyle, hop böyle, hop şöyle. Gol, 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 gol.
Arkadaşlar efsane bir büyüme yaptım.
Ama hiç yaramadı.
Gördük. Hayır.
Holola. Bu kadar da basit olmaz ya.
Arkadaşlar gol attı ya.
Huhu. <laughs> Çok güzel simge. En güzel simge o bence.
Arkadaşlar bu maç kimin kazanacağını belirleyecek. Tabii Yusuf da o neyse.
Oyna. Oh.
Yusuf gibi ama ben asla umudumu kaybetmem. Kendi kaleme gol atarım. <laughs>
Ben attım. Hayt. Hop şöyle sonra böyle yapacaksın.
Bak bak seni döverim ha, seni döverim ha. Gel gel gel. Nasıl kaçarsın?
Lan nasıl gol yemezsin onu?
Hayır hayır.
Diyorum.
Bu kadar da olmaz ya.
Evet. Hu hu. Oh yeah.
Hayır hayır hayır.
Ha ha arkadaşlar 7-1 ya. Ali'ye yazın nasıl bu kadar kötü oynuyor. Arkadaşlar Ali'ye de bir tane video çekeceğiz. Sırayla çekiyoruz böyle. Şansa bugün yan yana kaldık.
Evet arkadaşlar korona var.
Oy. Ya basmadı ya arkadaşlar, ben bu koca kafa.
Ya bak seni böyle de döverim.
<laughs> Dövemedi. Ağzı. Hu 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 hu.
<laughs> Arkadaşlar 11'e 2 kaybediyorum, öyle bir şey yok ya.
12'ye.
12 oldu.
<laughs> Ay. <laughs> Al o zaman. Ya hali tekme tokat alıyor. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar bu turu da ben kazandım. Hadi. Son bir tur yapıyoruz. Ben kazandım. Ne 3 tur olan kazanır.
3 tur yaptık işte, ikisini kan kazandım bitti.
Tamam hadi bir tane. Video 10 dakika olsun. Hadi.
Tamam.
Boş ver. Şimdi Ali. <laughs> Ben tam bir proyum. Sinirimi çıkardın. Şaka. Oh my god. Hop şuradan böyle. Hop şöyle. <laughs> Sonra şöyle. <laughs> Top nereye gitti? Sonra böyle hop böyle.
Sonra böyle, sonra şöyle, hop şöyle. Ali şimdi yenilmeye hazırlan.
Hayır.
<laughs> Ali benim videoda göreceksin. Sanarsan top gezmelere çıkıyor. Ali sen de top gezmelere çıkıyor. Oh yeah, artistim benim. Artistim benim.
Ya arkadaşlar ya bu kadar da kötü olmaz ya.
La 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 la.
İlk golümü attı, ondan sonra da bir şey atamadım. Yeter artık yeter, yemin ediyorum ya.
<laughs> Ay.
Kaleye oldu yemin ediyorum ya.
Ali tamam ben.
Oha.
Allah Allah Allah.
<laughs>
Ya bu ne? Nasıl alttan vurdun?
Arkadaşlar.
La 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 la.
Seni döveceğim yemin ediyorum ya.
Ali. Sonra böyle.
Hayır hayır arkadaşlar.
Ha ha ha.
Ne yaptım görmedim.
Tekrar yazayım.
Evet. Öğren de gene.
<laughs> Kale iyi oyundu. <laughs> Kaça kaç ona 3 yeniliyorsun, iyi oyundu diyorsun.
Sen diyoruz. Demek ki kötü oynuyorsun.
Ya hadi. Ya
Arkadaşlar ya yeter artık kendi neyse atmadım ya.
arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bu hakem de ne acayip.
Video çok basitti. Öğren de gel hadi. Arkadaşlar şimdi Ali'ye video çekeceğiz. Onun kanalında da kendi videosunu görebilirsiniz. Bay bay.